Beklediğimiz yeni ekranlı modellerimiz elimize ulaştı. Şimdi size en güncel modellerden başlayalım. Birinci modelimiz bu. Şuraya bastığımız zaman ekran geliyor. Yukarı kaydırıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Buradaki tuşlardan da kilitleyip açabiliyoruz. Buraya istediğimiz logoyu ekleyebiliyoruz. Logoya takılmanıza gerek yok. Burada önemli nokta şu. Aracınızı yeter ki anahtarınız cebinizdeyken çalıştırabiliyor olun. Şuna bastığımızda böyle kaydırıyoruz. Buraya da istediğimiz logoyu ekleyebiliyoruz. Bu anahtarlar sayesinde aracınıza ekstra anahtarsız giriş çıkış özelliği geliyor. Araca yaklaştığınız zaman arabanız otomatik açılıyor. Uzaklaştığınız zaman otomatik kilitleniyor. Bu modelin bir de siyah modeli var elimizde. Yukarı kaydırıyoruz. Bu ekranlı modellere istediğimiz logoyu ekleyebiliyoruz. Marka, model fark etmez arkadaşlar. Her şey bizim elimizde. En önemli nokta anahtar cebinizdeyken start butonuna basıp arabanızı çalıştırabiliyor olmanız. Aracınızda keyless nasıl oluyor anahtarsız giriş çıkış? O da şu parça sayesinde. Her ekranlının kendine ait bir O B D girişi var, Bluetooth kiti var. Bunu taktığınız zaman, araca yaklaştığınız zaman arabanız otomatik açılır. Uzaklaştığınızda arabanız otomatik kilitlenir. Şarjlı üründür. Ortalama bir ay şarjı gidiyor. Type-C girişlidir. Şarj aletini de gönderiyorum. Şarjı bittiği zaman ekranımız açılmaz ama yandaki tuşlardan arabanızı açıp kapatabilir. Aracınıza bindiğinizde U S B'den, çakmaklıktan, prizden, her yerden şarj edebilirsiniz. Siz de böyle bir anahtara sahip olmak isterseniz yapmanız gereken anahtarınızı bize göndermek. Anahtar elime ulaştığında aynı gün içerisinde yapar, gerisi de kargolarım. Bizi takip etmeye devam edin.